Herkese tekrardan merhaba. Panik atak video serimize bir önceki videomda belirtiler üzerinden bir açıklık getirdikten sonra panik atak esnasında bu durumu nasıl daha sakin yaşayabilir bir hale getirebiliriz, onu anlatacağım. Bizim hepimizin belki de bildiği nefes egzersizleri aslında kişinin o an nefes dengesini sağlayabilmek adına yaptığı şeyler olsa da bu panik atak esnasında beyin tehlikede olduğu alarmını verirken vücudundaki oksijen miktarı artar, karbondioksit miktarı düşer. Bu sebeple bizim oksijen ve karbondioksit değerini dengeli hale getirebilmemiz için uygulayacağımız bir nefes tekniği var. Bu atak anındaki kişinin tedirginliğini, kaygısını daha da hafifletebilecek bir uygulama. Bunu sadece atak anlarında değil, aslında strese girdiğimiz, tedirginleştiğimiz ve korku yaşadığımız her an uygulayabiliriz. Öncelikle 4 saniye nefesimizi alıp 4 saniye boyunca nefesimizi tutup sonrasında 4 saniye nefesimizi verdikten sonra 4 saniye beklemede olacağız. Yani aslında bir beklemeli nefes uygulaması. Nefesimizi alıyoruz, bekliyoruz, veriyoruz, tekrar bekliyoruz. Bu döngüyü sakinleşene kadar devam ettiriyoruz ve bu aldığımız oksijenin vücutta kalmasıyla birlikte oksijen karbondioksit dengesini ayarlayacak. Bu nefes egzersizi panik atak esnasındaki kaygımızı biraz daha hafifletebilir.